Selamünaleyküm. Hoş geldiniz Sıdıka'nın YouTube kanalına. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah. Hamdolsun bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün dedik şöyle bir damla sakızlı muhallebi yapalım dedik. Sizlerle de söz vermiştim. Bir defa yapmıştım, paylaşalım dedik. Hadi dedim Niyazi hem yapalım hem paylaşalım dedim.
Haydi bakalım.
Haydi.
Sıdıka Sultan'la birlikte lezzet başlıyor. Daha önceki videomuzda yapmış Sıdıka Sultan'ım. O videolarda hep belirtmiştiniz.
Evet.
Biz de tarifini isteriz yapın diye. Bugün yapacağız.
Evet. Bugün damla sakızlı çıtır kadayıflı muhallebi yapalım.
Evet. Lezzet efsane olacak.
Evet. 1 kilodan biraz fazla sütüm var. Evet. 3 yemek kaşığı nişasta, mısır veya buğday fark etmez. Bunu şortluk ayıralım.
Evet, Sıdıka Sultan'ı shorts'ta çekiyoruz.
Evet.
Malzemeleri azıcık azıcık ayırıyoruz. Sizin için yine.
Evet. Bu da yine 3 kaşık un, 6 kaşık şeker, yemek kaşığıyla. Eğer tatlı seviyorsanız, mesela azaltmak isterseniz o size kalmış bir şey. Sonra bunu çırpıcıyla çırpıyoruz.
Sıdıka Sultan'ım ölçülerini tam ölçü olaraktan sizlere ulaştırıyor. Lütfen bu kısımları atlamadan izleyelim ki lezzetimiz aynısı olsun.
Evet.
Şimdi topaklanmadan karıştırıyor Sıdıka Sultan'ım.
Evet. Karıştırdım.
Kokusu muhteşem.
Evet.
Bu da damla sakızı.
Öğütülmüş.
Öğütülmüş damla sakızı. Bunun böyle top halinde de satılıyor. Böyle öğütülmüş halinde de satılıyor. Kokusu da muhteşem.
Çok güzel kokuyor ya gerçekten. Açınca bile kapağını acayip bir kokusu var.
Evet. Evet. Bir tatlı kaşığı kadar damla sakızı koyuyorum içine.
Heh, kokusu buradan gelecek artık onun. Bunu biz değirmenden aldık. Öğütülmüş halini.
Evet.
Öğütülmüşünü bulamazsanız top halinde olanı var. O genellikle bulunuyor zaten.
Hı.
Onu da vereceksiniz böyle.
Onu döversiniz. Hatta Niyazi almış gelmiş bunu. Ben dedim ki top halinde alsaydın ya oğlum dedim.
Sonra daha mantıklı geldi aslında, değil mi?
Ha.
Çünkü bu kokusu kaçar dediler.
Uçucu olabilir. Çünkü yeni geldiğimde böyle acayip kokuyordu mesela.
Heh.
Mutfağı falan kokuttu.
Evet.
Gitgide mesela kokusu ya burnumuz alıştı, kokusu azalmaya başladı.
Sanki azaldı.
Uçuyor olabilir.
Uçucu.
Ha.
Çünkü alırken de söylemişlerdi sık sık kapatma kaçar kokusu diye.
Kapalı. Kapalı kavanozdu da. Eğer top halinde olursa daha işi olur. Bir de yeni dövülecek ki karabiber gibi.
Bence de daha iyi. Doğru.
Daha güzel olur.
Doğru. Bir daha yapalım nasip olursa.
Ha. Şimdi bunu kaynayıncaya kadar
Karıştıracağız.
ara ara karıştıracağız. Şimdi topaklanmıyor artık.
Evet.
Eğer koyulursa biraz daha içine süt veya su ilave edebilirsiniz. Bakalım bir şeyine göre.
Şimdi kıvamını ayarlayalım. Haydi bakalım.
Evet, şimdi de kadayıflarımızı şöyle bir yağda kavuralım.
Oo. Kadayıflarımız geldi. Bunun lezzeti burada. Çıtır çıtır.
Evet.
Lezzeti efsane. Hem de Sıdıka Sultan'la birlikte birazcık da bekledik. Kadayıfları bulması şimdi kolaylaştı. Tüm marketlere geldi.
Evet.
Ramazan-ı Şerif de geldi sayılır artık. Eli kulağında. Bulabilmeniz için de kolaylık olacak. Kadayıfımızı da yapacaksınız. Efsane. Ramazan tatlısı da güzel olur bu. Hafif.
Tabii tabii, sütlü muhallebi güzel olur.
Aklınızda bulunsun.
Muhallebimiz de olmak üzere.
Heh. O mis gibi. Nasıl koktu Sıdıka Sultan?
Evet, biraz akışkan olacak, böyle iyice taş gibi değil. Onu eğer koyulursa biraz daha içine su veya süt ilave edebilirsiniz. Tadını da bakın. Eksik gelirse atarsınız. O damak tadı sizi kalmış bir şey. Güzel oldu. Bu dolapta böyle kahveyle falan çok güzel oluyor. Şimdi bunu biraz sıvı yağ koydum içine. Zaten bizimki kavrulmuş kadayıf. Bunun çiğleri de oluyor. Çiğ kadayıf da oluyor. Bizimki pişkin. Biraz şöyle kokusu çıkıncaya kadar kavuracağız. İçine biraz da tereyağı koyuyorum.
Mis mis. Tereyağı ilave edildi. O da geldi. Allah. Cızıltı cızıltı.
Kapatmamı yakın. Biraz da toz şeker ilave edeceğim içine.
Heh.
Evet, şimdi toz şekerini koyalım artık içine. Şekerlerimiz yanmasın. Sonra altını kapatacağız.
Evet. Şekerle birlikte o sen şeker sıcağı da böyle eriyor.
Evet.
Karamelize de olur. O da lezzet katar. Şimdi tatlandı hafif de.
Altını kapatalım. Muhallebimiz oldu mu yapacağız.
Evet Sıdıka Sultanım.
Evet yavrum.
Kıvamını aldı sanki.
Çok şükür. Kıvamını aldı. Hamdolsun, çok güzel oldu.
Altı kapatıldı.
Şifa olsun inşallah.
Zaten ara görüntüden de görmüşsünüzdür. Göz göz oldu bu. Artık tamam.
Evet.
Ben oldum diyor. Kıvamda Sıdıka Sultan hafif akışkan diye anlattığı gibi yaptı.
Evet.
Tamam.
Benim evde biraz, çok şükür şu anda yok. Biraz böyle soğuk algınlığımız olsun. Hemen böyle sıcak sıcak muhallebiyi çok severim. Sıcak sıcak muhallebi yapar, biraz üzerine böyle karabiber ekerim.
Heh.
Böyle ılık ılık yiyince hoşum gidiyor, böyle ısıtıyor gibi oluyor sanki.
Doğru. Doğru, iyi gelir.
İnşallah olmayalım. İyi günlerde tüketelim.
Evet, sağlıkla yiyelim inşallah.
Evet.
Ağız tadımız yerindeyken güzellik de olsun. Şimdi ne yapıyor Sıdıka Sultanım? Şu cicili becili, çiçekli çiçekli tabaklarımızın içerisine servis hazırlayacak.
Tabaklarımıza Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, burada bu halde kıvamda görmüş oldunuz. Böyle işte. Akışkanlı.
Evet, çıtır kadayıflı, damla sakızlı muhallebi.
Muhallebimiz hazır. Şimdi Sıdıka Sultanım en son sunum kısmında hazırlamış olduğumuz kadayıflarımızla buluşturdu lezzetleri. Çıtır çıtır. Çok da güzel oldular. Azıcık da şöyle ılıdığında o size kalmış değil mi Sıdıka Sultan?
Tabii.
İster sıcak ister ılık.
İster soğuk.
İsterse soğuk.
Evet.
Hepsi bir ayrı tat olacak. Yiyeceksiniz inşallah. Yanında da Sıdıka Sultan'ın yapmış olduğu gibi bol köpüklü enfes Türk kahvelerinden yaparsınız. Daha bir güzel olur.
Çok güzel olur.
Çocuklar okuldan geliverir. Yerler. Güzel olur. Ya bu güzel. Sütlü tatlı olunca da sağlıklı. Ne güzel oldu.
Evet, çıtır kadayıflı damla sakız muhallebimizi yaptık. Şimdi fırında bir dedim bugün köfte yapalım, salçalı köfte yapalım dedik. Haydi bakalım. Köftemizi yapalım.
Lezzetin üstüne lezzet.
Evet. İçine bayat ekmeğimi koydum.
Evet.
Tuzunu koydum. Şimdi biraz biraz da kimyon, karabiber, baharatlarımızı koyalım içine. Sonra yoğuralım.
Haydi bakalım. Güzelce yoğuracağız bunu şimdi.
Evet, bir tane soğan rendeledim. Pardon. Soğan rendeledim içine.
Heh.
Evet, hamurumuzu diyecektim. Kıymamızı yoğurduk. Yine bunu bir saat kadar dinlendirelim. Daha çok böyle özleşiyor o zaman içinin şeyle,
Ekmeği şişiyor içerisinde.
ekmeğiyle beraber.
Evet. Daha da güzelleşecek.
Ben o arada da patateslerini hazırlayıp koyayım.
Aynen öyle. Şimdi galeta unuyla, baharatıyla enfes bir şekilde yoğruldu.
Daha çok böyle bir saatte dinlendi mi daha güzel oluyor. Böyle galeta unuyla beraber.
Evet. Şimdi o da dolaba.
Daha dolabı kaldırayım bunu.
Evet Sıdıka Sultanım.
Evet. Şimdi patateslerimizi hazırlayalım.
Evet. Şimdi fırında köfte olacak. Patatesiyle, soğanıyla güzel olur. Lezzet de süper olur. Allah'ın izniyle.
Evet. Patateslerimizi soyduk.
Onları da doğruyor Sıdıka Sultanım.
Küp küp doğrayacağız şöyle. Bunu fırınlayacağız. O arada da köftemiz de dinlenmedi zaten.
Evet. Hepsini birlikte güzel bir şekilde pişireceğiz.
Biraz patatesleri önden pişiriyorum.
Heh. Sen fırınımızı açmışsın Sıdıka Sultanım.
Biraz, açtım onu. Biraz patatesler önden pişiriyoruz onu. Onu da hemen hazırlar, içine ilave ederiz. Bunu koyacağız bir önce.
İnşallah. Evet. Ne de güzeller.
Şimdi için biraz tuz koydum. Azıcık yağ koyacağım içine. Şey yağlı olacak çünkü.
Evet. Tüm malzemelerle buluştu.
Şimdi bunu şöyle bir harmanlayalım.
Patatesiyle, soğanıyla, az sonra içine gelecek köfteleriyle gayet de güzel olacak.
Evet.
Allah'ın izniyle
Salçalı köfte.
salçalı köfte olacak. Önümüzde Ramazan. Sıdıka Sultan bu Ramazan'ın ilk günü menüsü de olur. İzleyenler için aklında bulunsun. Hani ilk gün farklı bir şey yapayım diyecek olursanız fırında köfte olur.
Evet. O da olur.
Bu Ramazan'dan önceki son videomuz olacak çünkü önümüzde artık Ramazan olacak.
Evet. Bir daha koyduğumuzda Allah nasip ederse inşallah Allah ulaştırırsın.
Evet.
Ramazan olacak.
Onun da bir ayrı bir heyecanı var değil mi?
Var tabii ki de. Herkes şu anda heyecanlandı, evlere geldi huzuru.
Evet. Çok şükür Allah'ıma. Ulaştırana.
Elhamdülillah.
Haydi bakalım fırın yolculuğuna.
Evet, patatesimiz, soğanımız fırına buluşuyor.
Ortasını koyduk.
Tam ortadan gitti lezzet fırına. Haydi bakalım onlar yavaş yavaş orada pişmeye başlasın.
Tabii bu oluncaya kadar biz de köftelerimizi şekillendirelim. Sosunu hazırlayalım.
Evet.
Evet, biraz azıcık tereyağı koydum için lezzetlendirsin sosumuz diye. Biraz sıvı yağ koydum. Zeytinyağı koydum içine.
Sos hazırlığı. Artık köftelerimizin lezzeti buluşacak. Sıdıka Sultan'ın enfes lezzetleri.
Mis mis. Mis gibi.
Kendi hazırladığımız bunlar da biliyorsunuz hep birlikte yapmıştık ya. Oh, rengi de güzel.
Evet, kapya biberli.
Maşallah. Kıvamı, şekli tam yerinde.
Durdukça koyulaşmış içinde.
Evet.
Şey olmuş böyle salça gibi.
Tam kıvamında.
Evet, sosumuzu boşalttık içine. Biraz da salça koyalım.
Renginin güzelliğine maşallah.
Evet, çok güzel oldu.
Kıpkırmızı. Şimdi salçayla birlikte buluşunca iyice güzelleşti.
Evet.
Oh.
Şimdi bu biraz böyle kavrulsun. İçine sıcak su koyacağız. Bu aşamada eğer arzuyu kalmış sarımsak da ilave olunabilir içine.
Lezzetini iyice lezzet katmış oluruz.
Evet, sarımsaklı da güzel olur.
Olur.
Oluyor yani. Evet, şimdi de köftelerini hazırlayalım bakalım.
Bir taraftan da köftelerimize başladı. Bu da dinlendi. Bir saatte.
Sakız gibi. Çok güzel olmuş bak.
Evet.
Sakız gibi. Hiç elime bile yapışmıyor.
Kendine iyice gelmiş. Çok güzel.
Özleşmiş.
Çok güzel. Maşallah. O keyfi yerine gelmiş.
Gelmiş.
Sıdıka Sultanım onları ne yapıyor böyle?
Ceviz büyüklüğünde alıyoruz.
Evet.
Yuvarlıyoruz. Biraz böyle sivriltiyoruz. Top top da olur, yuvarlak da olur. Biraz şöyle sivri sivri yapıyorum ben. Bu aşamada böyle bunu aynı şekilde böyle yoğurduğunuzda tavada da olur. Kuru köfte olarak da olur bu.
Kuru köfte.
Evet.
Ha, kuru köfte nasıl yaparım diye düşünürseniz.
Ha, aynı malzeme.
Evet.
Aynı malzeme.
O da iyi.
Ha, içinde şey lifi varmış da.
Hani bazen çocuklar kuru köfte ister fırında görünce hemen içine ayırıp yapabilirler.
Ha. Tabii tabii aynı malzeme çünkü.
Özlü özlü o da pek bir güzel. Bir taraftan sosu da pişiyor. Patatesler de fırında. Zaten kokusu gelmeye başlayacak şimdi, az kaldı.
Hı.
Lezzetler maşallah pek de bir güzel oluyor.
Bereketli de oluyor. Bu tabii içini patatesi şeyi olunca
Tabii ki.
bir ana öğün yanını bir pilavla fevkalade bir yemek olur.
Hem böyle davet sofralarında ağırlatır, misafir sofrasında yaptırır.
Ha.
Hepsi olur.
Olur olur.
Sütlü tatlımızı da yaptık. O da var.
Ha, o da çok güzel oldu.
He, ikisi beraber tam size alın bir menü. Bir de yanına pilav. Sıdıka Sultan o tane tane yapmış olduğu enfes pilavlardan yaparsınız. Çok da güzel olur. Çok da keyifli olur Allah'ın izniyle.
Tatlımız da çok güzel olmuş. Hafif olmuş. Böyle çok şekerli de değil. İlk yaptığınızda zaten üzerinin kadayıfları çıtır oluyor. Böyle çıtır çıtır oluyor. Tabii ertesi gün kaldığında kadayıf üzerinin muhallebinin şeyiyle yumuşuyor.
Ama o gerçekten annem dediği gibi hem böyle hafif o kadayıfın vermiş olduğu çıtırtı
Çok güzel. Sütlü tam Ramazan tatlısı aslında.
çok çok.
Ramazan'dan biraz hafif yemek lazım.
Evet. Sıdıka Sultanım köfteler hazırlanırken bir yandan da sosumuz da bakıyor.
Evet, sosumuz da kavruldu. Üzerine sıcak su ilave ettim. O da bir yandan hazırlansın diye bu da sosumuz hazırlanmış oldu.
Heh. Bu da sosu.
Bu da köftelerimiz pişince üzerine gezdireceğiz.
Evet.
Onun altını kısalım.
Yavaş yavaş olsun. Köftelerimizi de aynı şekilde hepsini şekillendireceğiz biz.
Devam edelim.
Onları da hazırlayacağız. Haydi bakalım.
Evet.
Lezzetin kokuları geldi. Patatesler fırından çıktı. Köftelerimiz hazır. Maşallah Sıdıka Sultan ne güzel yaptı. Hepsi aynı boyutta. Güzelliğine bakın.
Evet.
Patateslerimiz de pişmişler.
Ha, yarı pişmiş.
Yarı pişkin tabii.
Ha, yarı pişmiş değil aslında, pişmişler de tam kızarmadık.
Evet. Sosumuz hazır.
Sosumuz zaten hazır.
Lezzetler buluşsun. Hepsi birlikte tekrar fırın yolculuğuna devam etsin diye çıktı onlar.
Evet. Şimdi hemen
Döşeniyor köftelerimiz.
Köftecikleri üzerlerini döşeyelim.
Evet. Aralarına böyle serpiştireceğiz.
Evet. Şimdi biraz pişti mi üzerinde sosunu vereceğiz. Zaten köfteler çabuk pişiyorlar.
Evet. Fırında sıcak. Köftelerimiz içine döşendikçe daha da güzelleşti. Görüntüsüne bakın. Tablo gibi mübarek.
Sen yemezsin bunu. Değil mi?
Bu lezzet yenir <laughs> Allah'ın izniyle. Çünkü çok da güzel olur. Çok da şifa kaynağı olur. Şimdi ikinci fırıncı yolculuğuna gidiyor.
Evet.
Bakar mısınız? Kıvam kıvam yavaş yavaş pişiyor. Bu lezzet nasıl yenmez?
Evet.
Allah hastalığı versin. Hepimiz yiyelim inşallah.
İnşallah.
Şimdi ikinci kez daha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biraz şimdi köfte arkadaşlarımız pişmek için fırına devam ediyorlar yolculuğa.
Evet.
Sos orada kaldı. O bekliyor sırasını.
3 aşamadan oluyor. Patatesler, köfte, en sonunda sosu.
Sosu. Süper. Hadi bakalım.
Evet. Soslu taçlandıracak artık.
Evet.
Onun güzelliğine baksana, tam böyle şöyle barıp yemelik.
Oo, gerçekten.
Üzerin böyle yağı da çıktı. Çok güzel oldu.
Çok güzel gözüküyor. Süper bir görüntüsü var. Şöyle tavayla birlikte şöyle bakın şimdi. Süper.
Hı hı.
Gerçekten efsane.
Bamban ye. Hı
Aynen öyle. Sıdıka Ustam, cızır cızır.
hı. Evet. Şimdi sosunu da verelim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sosuyla da buluşunca lezzet iyice bir kendini gösterdi. Rengi bile değişti.
Çok güzel oldu.
Çok güzelleşti gerçekten maşallah. Efsane lezzet. Artık zaten pişti sayılır. Değil mi Sıdıka Sultanım?
Evet, tabii tabii. Zaten pişti. Biraz sosuyla da böyle özleşiverse çok güzel oldu.
Oldu. Son dokunuşları artık. Bu özel sos oluyor artık. Özel sosu tabii. Hepsi buluşturunca böyle onu bağladı.
Evet. O hellimlenecek öyle içinde sosuyla beraber.
Evet. Evet. Ama mesela yine de her isteğe kalmış değil mi? Mesela sossuz istediler.
Ha. Tabii.
Öyle de yiyebilirler isterler.
Tabii, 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 tabii.
O zaman kuru köfte gibi olur.
Ha, sossuz isterlerse tabii öyle yenilebilir canım.
Fırında kuru köfte. He. Evet, pişti çünkü o.
Ha, yemeyecek bir şey yok.
Biz soslu seviyoruz.
Hı. Soslu tabii daha bizim için güzel. Mesela sossuz da severler.
Evet.
Çocuklar şeyler öyle sever.
Afiyetle yersiniz inşallah. Şimdi son bir şöyle bir kez daha fırına gidecek.
Fırını verelim.
Arkadaşımız orada en son böyle hepsi birbirine kardeş olacaklar.
Evet. Ha. En üstünü böyle kıyılmış maydanozu koyabilirsiniz servis aşamasında.
Hı. Evet. Tam orta bölmesi. Zaten fırınımız artık 200 derecede iyice ısındı.
Şimdi ayarını düşürüyoruz artık.
Heh, bak o püf noktası.
Ha. Şimdi sıcaklıktan düşüreceğiz artık ayarına. O biraz böyle kısık ateşli de tıkırdayacak. Tamamdır.
Hadi bakalım. Düştü.
Evet. Onun sıcaklığı ne olacak o artık? Tamam.
Geldi lezzetimiz. Evet. Süper oldular değil mi Sıdıka Sultan?
Çok güzel oldu, rengarenk.
Renginin güzelliğine.
Gelin gibi oldu misali.
Maşallah.
Evet, çok güzel oldu.
Çok da güzel pişmiş. Rengi, kıvamı, görüntüsü zaten ben güzel oldum diye bağırıyor burada.
Evet. Şimdi biz yemeğimizi yiyelim. Sonra kahveyle kapanış yapacağım bugün.
Evet, bugün bir farklılık olsun Sıdıka Sultan. Etli yemek olunca kahve de üzerine güzel gidiyor. Hep birlikte yemekten sonra kahveyle tekrar devam edelim. Ve şimdi şu güzelliği, afiyeti soframızda buluşturalım.
Evet. Şimdi üzerine bir kahve içelim artık.
Evet, yemeğin üzerine. Şimdi köftemizi yedik. Maşallah, o da pek bir güzel olmuş dediğimiz gibi.
Hı.
Rengiyle, kıvamıyla, lezzetiyle efsaneydi Sıdıka Sultan. Ellerine, emeklerine sağlık.
Afiyet şifa olsun oğlum.
Üzerine Sıdıka Sultan dedik şöyle bol köpüklü bir kahve gider bunun. Kahvemizi içelim. Hem kapanışını da hep birlikte öyle demiştik ya. Kapanış beraber yaparız, kahve yaparız artık diye. Hadi bakalım.
Evet. Bir
Cevizimiz içerisine konuldu.
kahvemizi koyduk.
Kahvelerimiz.
Şöyle yemeğin üzerine bir sade kahve güzel olur dedim.
Evet, evet. Evet Sıdıka Sultanım.
Evet. Kahvemiz mis gibi.
Oo.
Tutamadım, dur.
Bol köpüğüyle oldu kahvemiz. Maşallah güzelliğine. Sıdıka Sultan'ın tepsisiyle buluştu kahvelerimiz. Haydi bakalım şimdi bunu afiyetle içelim.
Evet, fincanlarım yeni bu arada.
Ama fincanlar, ben tam onu söyleyecektim. Aslında finalde söyleyeyim dedim. Sıdıka Sultanım ne güzeller.
Yeni değil aslında. Ben bunu çok oldum alalı. Dedim bir gelen olur bir dedim hani bir misafirim gelir, şeyim gelir. Arzu dedi, anne dedi kullan artık dedi fincanları dedi. Modası geçip gidecek dedi. Doğru kızım, haklısın dedim ben.
Evet. Çiçili bicili.
Ha.
Çok da güzel. Ben çok sevdim.
Evet.
Tepsisiyle nasıl? Uyumlu değil mi? Çok da güzel uyumlu hem de.
Evet. Ben dedim kullanayım bari dedim. Arada bir kullanıyordum ben onu da.
Evet.
Şeyli sürekli kullanmıyordum. He, Arzu'yla da konuştuk.
Çok güzeller.
Anne dedim kullan artık o fincanları dedim. Modası geçecek dedi.
Kullanalım Sıdıka Sultanım.
İyi dedim ben de.
Arkasıyla önü bir farklı onun. Arkasında var çiçekleri.
Arkası sarı galiba değil mi?
Evet, sarı çiçekli.
Ha.
Hadi bakalım hem kahve içelim konuşalım.
Hadi bakalım. Buyurun gelin sizlere de yapıverem yeni fincanımda.
Evet, yemeğimizi yedik. Bir üzerine dedik bir şöyle kahve güzel gider diye kahve yaptık. İnşallah afiyetle içeceğiz.
İnşallah. Yemek güzeldi. Üzerine de böyle yemeklerin üzerine kahve bazen hoş geliyor insana.
Bazı yemeklerde istiyor, evet.
Evet, balık gibi, köfte gibi yemeklerin üzerine. Hem de şöyle gündüz gözüyle, hep öyle derler ya eskilerde, gündüz gözüyle bir kahve içelim derlerdi.
Evet.
Ramazan Şerif de geliyor mübarek. Kahvelerimizi yudumlayalım. Sıdıka Sultan'ın yeni fincanlarında nasip olacak.
Fincanında.
Bir açılış yapalım.
Evet. Hoş nasıl fincan?
Fincan süper.
<laughs>
Kahvede olmazsa olmazlardan değil mi hanım?
Evet.
Evet, tabii ki.
Köpüğüyle, ihtişamıyla çok güzeldir.
Sağ olsun. Karnımızı doyurduk. Kahvemizi içelim. Hayırlısından.
Evet.
Evet. Bugünlük videomuz bu kadar. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu arada şimdiden söyleyeyim, Ramazan değil ama bir daha video koyduğumuzda Ramazan olacak. Allah hepimize hakkıyla sağlıklı günlerde oruçlarımızı eda etmeyi nasip eylese. Herkese Allah şifalar versin.
Amin inşallah. Amin.
Allah'a emanet olun.
Lezzet dolu bir videonun sonuna gelmiş olduk o halde.
Hoşça kalın. Geldik.
Bugün bayağı güzellikler yaptık aslında. Kadayıflı muhallebimiz, köftemiz, üzerine kahvemize de noktalıyoruz.
Evet.
İnşallah.
Evet. İnşallah biz de biraz sonra çay demleriz. Çayla muhallebimizi yiyeceğiz.
Evet. O da akşam saatimizde etkinliğimiz olur inşallah.
Evet. Evet. Hadi Allah'a emanet olun tekrar. Hayırlı akşamlar. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Görüşmek üzere.